O gün Kerbela'da Hüseyin'i Kerbela'yla birlikte şehit olan bütün şehitlerimizin ruhu önünde saygıyla eğiliyorum. Evet, tarihte baktığımızda insanoğlu yaşar, doğar, yaşar ve ölür. Evet, değerli bir ozanın dediği gibi bazıları toprağa gömülür, bazıları da insanın yüreğine. Biz evet orada 72 tane şehidi yüreğimize gömdük. Bizden kimse öyle muhabbet içinde, coş içinde kutlama beklemesin. Her Muharrem dediğinde bizim yüreğimize bir kan, damla kan daha damlayacaktır. Bu böyle biline. Biz Kerbela'yı unutmadık. Unutmayacağız. Unutturmak isteyenlere de hatırlatacağız. Bu bir şenlik değildir. Bu bir bayram değildir. Bu bir matemdir. Bir insanın Kerbela'da Yezid'e karşı onurlu duruşudur. Biz o pire söz verdik. Unutmayacağız. Onun duruşunu yaşatmaya devam edeceğiz. Evet dostlar, bugün önemli bir günde burada toplandık. Hep birlikte inşallah yüreğimizi de ortaklaştırdık. Hepinize teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah oruçlarınızı, niyetlerinizi, matemlerinizi, yaslarınızı, ibadetlerinizi bu önemli günde makbul eylesin. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Burada emeği geçen başkandan, dernek yöneticilerinden ve kim ne katkı sunduysa, zerre kadar hakkı olduysa hepsine teşekkür ediyoruz. Bir cümle söylemek isterim ne olursunuz. Bizim davamız asla ve asla tarih boyunca bir beton, bir çimento, bir pencere davası olmamıştır. Bizim davamız insanlık davasıdır. Bu böyle biline. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, teşekkürler.